Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa'ların takımı Japonlar, sanıyorum Japon'un aracı. Japonlara karşı savaşıyoruz arkadaşlar. Bir rakibe bakalım. Rakip kimmiş? Neyin nesi? 54 milyon arkadaşlar. Prestij ortalaması da 11.8 diyelim. 797 çok da bir şey değilmiş. <laughs> Hadi bakalım. Tsubasa'lara karşı kapışıyorlar arkadaşlar. Yine 6 yıldız R3 Omega, ayıptır söylemesi 200 kopya. 6 yıldız R3 Doktor Doom, ayıptır söylemesi 0 kopya. <laughs> Hiç kopya değil. Ve arkadaşlar tabii ki Quake ablamız ve tabii ki yine oyunun en zorlu iki yolundan biri 7 ve 9 numaradır arkadaşlar. Ve 7 numaradan başlıyoruz. 7 numaranın başlangıcı genelde kolay oluyor ve nedense buraya sürekli Beyblade koyuyorlar arkadaşlar. Nedense dedim çünkü birazdan göreceksiniz abi neden konduğunu. Ufacık bir hatada o size konuyor. Kinetik aktarım ve arkadaşlar hemen minik minik takviyeleri basalım. Yedeklerde bir miktar birikmiş durumda. Ve arkadaşlar buna Omega ile değil de tabii ki Doktor Doom'la giriş yapıyoruz. Hadi bakalım. Doktor Doom'la giriş yapmamızın nasıl sebebi tabii ki güç barını alabilmemiz. Ha, siper attığımızda %10 gibi böyle hatırı sayıdır. Hatırı sayıdır arkadaşlar, güç barı dolduracak. Aslında sürekli L1 oynarsanız çok da bir sıkıntısı yok. Ve hakikaten çok güzel vuruyor. Bu arada kanama zehir yine kapalı. Yine kapalı arkadaşlar. Burada biraz hızlı giden. Mesela burada durdurmak istiyorum abi. Burada bir durdum. Bir şey yok. Ölmedik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Knockout yok. Bir şey yok. L3'te atmıyor zaten. Şimdi olay abi o kadar enteresan ki bu aralar çok oluyor arkadaşlar. Şu güç barları dolmuyor abi. Yani uzun süredir oynadığımız için artık bazı şeyler bizde refleks oluyor yani. Yani anlayabiliyorsun abi, normalde dolması gereken bir şey, eminim birçok kişide olur. Şimdi bak vuruyorum abi. Dikkatli bakın. Vuruyorum arkadaşlar. Biraz daha geri alayım. Daha net gözüksün abi. Daha net gözüksün. Şimdi Tsubasa'lara karşı oynuyoruz kardeşim. Adam boru değil yani. Bak güç barının abi nasıl dolmaz ya? Böyle bir şey mi var? Yani çok enteresan bir durum. L3'ü doluyor. Tabi burada biraz burada resmen abi yani böyle sanıyorum <laughs> verilmiş sadakamız varmış arkadaşlar. Orada verilmiş sadakamız varmış. Bloğa yatıyor. Yatınca da koşuyorum bloğuna. Sağlık dolduruyor. Velhasıl kelam oradan kefenin cebini yırtıyoruz kardeşim. Kefenin cebini yırtıyoruz. Yani verilmiş bir sadakamız varmış. Bir kısmını burada sanıyorum <laughs> harcamış olduk. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde Beyblade'i geçiyoruz. Dediğim gibi yalnız abi orada o kadar küçük bir şey vardı ki. Yani çok küçük bir hareket. Ki de olması lazım normalde. Ya da en azından ne bileyim kas refleksine göre ya da hafızamıza göre öyle olması lazımdı. Olmadı. Sağlık olsun, vatan sağ olsun. Ve arkadaşlar biraz da şansın yardımıyla da sıkıntısız, çok sıkıntısız bir şekilde geçtik. İkincisi Kaptan Marvel. Kaptan Marvel burada o kadar kolay ki yani Doktor Doom içinde, Quake içinde, her ikisi içinde kolay.
<clears throat> Bir kere savunma karakteri değil arkadaşlar. Savunma karakteri olmadığı için çok bir sıkıntı. O yüzden kanama zehirimiz de kapalı. Buraya pek karolu girilmesin diye Void koyuyorlar. Bazen Void koyuyorlar. Neyse arkadaşlar. Void de burada koymamışlar. Bu sefer Kaptan Marvel ve dediğim gibi Kaptan Marvel bir savunma karakteri değil. Bu sebeple arkadaşlar geçmesi oldukça kolay olacak Quake ile. Sallıyoruz. Salla babam salla. Salla babam salla. Kaptan Tsubasa'ların takımı. Arkadaşlar tüm dövüşü böyle sallıyoruz. Tamam mı? Şimdi bu dövüş böyle gider. Ya bu biraz uzun gider. Bak böyle ben size birazcık sardırayım buradan. Sardır babacım. Finaline kadar <clears throat> en azından bir dakika kazanmış olduk. Neredeyse takriben bir dakika kazanmış olduk. Ve burada Kaptan Marvel'da patates etmiş olduk. <clears throat> Devam edelim arkadaşlar. Hemen arkasında bir devam edelim. Devamına baktığımızda ortak mini bosslarda Doktor Doom var. Doktor Doom'u severim arkadaşlar. Doktor Doom'u. Yani burada etkili midir? Benim gözümde çok da etkili bir karakter değil bu karoda. Bu karoda. Ama bilmiyorum yani bazen başarılı olabiliyor. Bazen killer alabiliyordur. Doğrudur. Ben buraya arkadaşlar kimle gireceğim? Kanama zehir kapalı olduğu için Quake'le gireceğim. Quake'le ne yapacağım arkadaşlar? Siper ağır saldırı oynayacağım. Yani kaçaşlı değil çünkü Doktor Doom burada bir savunma karakteri. Burada arkadaşlar siper ağır saldırı yapa yapa, siper ağır saldırı yapa yapa oynayacağız. Bir miktar sağlığımız gidecek olsa da çok fazla normalde gitmez. Hadi bakalım. 168.000 canısı var arkadaşlar Doktor Doom'un. 10.000 de saldırı, 11.000 de saldırı gücü var işte düşünce <clears throat> ortalama 10.000'e falan düşmüş diyelim. Klasik. Önce köşeye gidene kadar. Burada arkadaşlar ben bir timing hatası yaptığım için geri çekmek istemedim orada. Güç çerezi çalışmasın. Karada şöyle iki özellik var. Bir tanesi siz üzerinize bir takviye açtığınızda onu kapatıp 7 saniye içerisinde kapatıp kendisine güç barı basması. Bir diğer arkadaşlar %50'nin altına düştüğünde ya güç barı basacak ya sağlık basacak. Yetenek isabeti kapatılmasına göre değişiyor. Gördüğünüz gibi güç barı basamayınca da 5K 5K yani ortalama saniyede 11.000 civarında bir sağlık basması yaşadı. Bastı bitti. Tam ya şey var ya şarkıda yaşandı bitti. Bu da öyle yaşandı ve bitti. Quake'in sınıf bonusu kazanması çok çok etkili arkadaşlar burada. Yani kanama zehir kapalı olsa bile ve siper attığımızda tabii Quake'in kopya sayısına göre arkadaşlar hasarın bir kısmında rakip yansıtıyor. Minik de olsa yansıtmasından ziyade kendisinin yememesi benim için daha faydalı. Orta saldırıya siper attığınızda arkadaşlar 892 yani 900 civarında hasar yiyorsunuz. Güzel vuruyor. Yani oraya bile <clears throat> gerçekten güzel bir hasar verdi. Şöyle bir bakayım. Tamam. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Arka arkaya bir enerji aldım da. Aa pardon dur. Dur.
Hemen hemen şuradan devam edelim arkadaşlar. Bu arada kedimiz de bizi çağırıyor. Baba seni çok özledim diyor. Ben birazdan uğrayacağım, şu kayıt bitsin. Bunun arkasında bir kork dövüşü vardı lan. Benim kork dövüşümü çalmışlar. Allah Allah. Neyse velhasıl kelam arkadaşlar. Arkasından korga da giriyorum. Enerji veriyorlar. Neyse korku dövüşü artık alıştınız artık. O benim oradaki korku dövmeme alıştınız. Benim arkadaşlar yol boyunca <clears throat> tek endişe ettiğim mevzu buradaki Magic'ti arkadaşlar. Buradaki Magic yol boyunca tek endişe ettiğim karakterdi. Çünkü biliyorsunuz bana burada bu karaya kimi koyarlarsa koysunlar arkadaş asla özel saldırı atmıyor. Ne L1 ne L2. Karada böyle bir şey yok. Yani ya hep ya hiç diye bir kara yok. Ama abi bunlar da işte bunlar bana sürekli arkadaşlar sürekli ama sürekli atarlar abi. Sürekli bana L3'e atarlar. Giriyoruz Magic'e. Dediğim gibi yani burada bir de hem kin var hem de uzaktan gelen güç var. Şşşt. Kediye seslendim. Çok uzaktan seslendim. Ben bu videoyu montaj yaparken sabahın saat 6'sı arkadaşlar. <laughs> Sabahın 6'sında yapıyorum montajı. Kedi şimdi bu saatlerde miyavlıyor. Bizi namaza kaldırıyor. Neyse velhasıl kelam. Omega ile giriyorum arkadaşlar. Omega ile giriyorum. Biraz da sağlık bastım. Kanama zehirim de açık. Evvela şu ölüm tohumlarını bir atalım. Hemen limboya açık. Bir de bir limbo. Limbo açıkken Magic'e vurulmaz abi. Kimle girersen gir vurulmaz. İyileşme engeli vermek hariç. İyileşme engeli veriyorsan eyvallah. 2'de 2 açıyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Hala bir güç. Özel saldırı falan 60'lı yok. Şu anda attırmaya çalışıyorum. Bir cibiliyetsizlik böyle bir şey olur. Yok ölmüyoruz ölmüyoruz. Sıkıntı yok. Knockout yok. Ama cibiliyetsizlik böyle bir şey abi. Böyle bir şey. Yavrum benim köşeye de sıkıştırdı. Yine limbo. Limbo açıkken yok abi vurmayacaksınız. Yani hadi ben bozma atmak için yaptım da. Hayret bu sefer limbo açmadı bana. Enteresan. Ve arkadaşlar bundan sonrası zaten GG oluyor. Bir tane L3 yedik. O zaman ilk 3 darbeyi yememede absorte etmiş olduk. Hemen arkasına arkadaşlar görünmez kadın geliyor. Görünmez kadın. Kopyasız yani görünmez kadın defanslı seviyorum ama bu arada savunma karakteri sersem yediği karolarda çok etkili olamıyor. Yani sersem yemeyecek ya da en kötü bir çeviklik karosunu atmanız lazım abi. Öteki türlü çok faydalı olmaz. Şimdi asıl esprisi görünmez olmasıydı. Bu arada hala yok edilemezlik takviyem devam ediyor. Yani bu yüzden Omega için arkadaşlar burada oldukça kolay bir yer oldu. Burada hem kinetik reaktör karosu var. Yani bizim bloğumuza darbe attığında güç barı dolduruyor. Hem de evrimin boyutu var. O evrimin boyutu çok bir Cengiz değil bunun için. Bir miktar da sağlık dolduralım şuradan koçum benim.
Ağır saldırı atarak L2'sini doldurtmuş olduk. Yani şu bozmazdan yeteri kadar hasar veriyor. Ve böylelikle <laughs> bir de geri kanamız yeri de çıktı. Geri tepmeden arkadaşlar Zortinger indi Pertinger olmuş durumda. Dediğim gibi ama bir tane kor dövüşümüz eksik kaldı ya. Allah Allah. Nereye attım acaba? Ve arkadaşlar Dragon Man'e geliyoruz. Şöyle bir bakalım. Dragon Man. Dragon Man'in de esprisi arkadaşlar üzerine açtığı güç barıyla, ki o güç barı Hyperion'un güç barıyla aynı etkiye sahip. İkisi de aynı test ettiydim geçen. İkisi de karşı karşıya geldi arenada. Dur dedim bir test edeyim. Hakikaten ikisi de aynı seviyede dolduruyor. Bunun güç barını kapatmak lazım arkadaşlar. Bunu ya siper atarak kapatıyorsunuz ya da normal takviye kapatarak. Ki Karo'da hem kinetik reaktör karısı var arkadaşlar. Hem uzaktan gelen güç karosu var. Bir de kendisi de güç basıyor. Allahu Ekber dağları. <laughs> Yani etkili. Ama şunu söyleyebilirim. Dragon Man'i arkadaşlar koyacaksanız sersem başlıklı bir yere koymanız lazım. Yani oralarda çok daha etkili olur. Tamam bu karo da fena değil ama bu arada bu karoya kesinlikle Nick Fury koymanızı tavsiye ederim. Nick Fury'yi koyun. Yani kill alır, kill almazsa da arkadaşlar kan alır. <laughs> Yani süründürür. Bir şekilde öldürmese bile süründürür. Dragon Man'i bağlıyoruz. Doktor Doom'la. Şimdi biraz da güç barının işte Doktor Doom mesela kopya olsa arkadaşlar rakibin açtığı bütün güç barlarını kendi üzerime çalarım bu sefer. Of, süper olur. İnşallah 6 yıldızını kopyalayacağımız günlerde gelecektir. Belki yarın, belki yarından da yakın. <laughs> Hiç belli olmaz. Dragon Man velhasıl kelam arkadaşlar çok kolay bir yere konmuş. Yani bir hata yapılmadığı sürece çok aman aman kill alabileceği bir yer değildi zaten. Biz de onun aklını aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kayıt hem kontrol etmiş olurum. Savaşı bırakıyoruz arkadaşlar. Savaşı bırakma kararı aldı arkadaşlar. Yani yönetim öyle aldı. Ben de yönetim değil ama ben daha böyle yoğun olduğum için çok ilgilenemiyorum. Allah razı olsun. Savaşı bırakma kararı aldık arkadaşlar. Savaş adamlar çoktan %100 yapmışlardı ve az kill yapmışlar. Toplamda yani bizim için 29 kill, 29 kill mi ne yanlış hatırlamıyorsam 29 kill ile bitirdiler rakipler. Biz de ondan sonra savaşı bıraktık. Sol tarafa gitmedik arkadaşlar. Sağ ve orta yoldan gidilmiş olduydu. Quake'e ben yine sağlık basıyorum abi. Benim çünkü biliyorsunuz savaşı oynarken tabii ki kazanmayı çok isterim. Ama birinci sırada savaşı kazanmaktan ziyade kendim için oynuyorum abi. Ben kendim için oynadığım için kaydı kontrol ediyorum. Kayıtta sıkıntı yok. Kayıtlarda bazen sıkıntı. Bu arada dediğim gibi oradaki kork dövüşü çok da güzel de öldürdüm ya. Ağzını burnunu gene kırmıştım. Neyse.
Yani pes ettik abi. Bu savaş erkenden pes ettik. En azından fazla eşya harcanmasın diye ki bazen böyle taktiksel kararlar almak iyi oluyor. Ben eşya harcıyorum da işte. Hayırlısı. <laughs> Burada arkadaşlar Mantic minik bosslar içerisinde, yani boss'un olduğu kısım son 3. bölümdeki mini bosslar içerisindeki en dandik karo. Yani neredeyse kimi koyarsan koy bir iş yapmaz arkadaşlar. Öyle kötü bir karo. İşte genelde buraya zaten Manting konuyor. Veya aktif sağlık basılan bir karakter konuyor ki işte sağlık bastığı zaman engellenemez olsun diye arkadaşlar. Ki yani kusura bakmayın, Manting full engellenemez olsun olur abi Manting ya. Neyse. Ben de Quake'le arkadaşlar Doktor Doom'a karşı, az evvel Doktor Doom'a karşı oynadığım tekniğin aynısını oynuyorum. Siper artı ağır saldırı. Siper artı, yani Quake inat karosuna rağmen hala iş yapıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel bir karakter. Yani el becerisi yapmasa bile yapıyor. Yani Kaban biliyorsunuz ittifak savaşında Quake'i bitirmek istedi. Bitirmek istedi. Yine bitiremedi. Yani ya kaldıracak bu karakteri ya değiştirecek ya da böyle savaşa Quake giremez diyecek abi. Öyle bir şey yapacak. Bunun dışında bitirmek zor. Yani baksanıza. Ya da kaçışı da kapatacak artık. Biliyorsunuz el becerisini kapattı inat karosu. Yani yaparsanız en azından hasar veremezsiniz. Iska'yı da kapattı. Keza Ghost'u da bitirmek istedi. Ghost ve Quake ittifak savaşlarında abartı güç, kontrolsüz güç diye bitirmek istedi. Gerçi ikisi de hala oynanıyor inat karosunda. Ben daha çok işte çok uzun yol gittiğim için genelde bunları kullanıyorum. Neyse abi Quake'le de böyle dövüyoruz. Geçeyim abi Quake'le. Asıl dövüş çünkü bir sonraki dövüş arkadaşlar sersemletmeyi yansıtma karosu. Yine 6 yıldız Aninus arkadaşlar. 6 yıldız R2 Aninus, ortalama 200k civarında canı var. Burada benim oynayacağım şekil arkadaşlar sipersiz oynama şekli. Ben sipersiz oynama antrenmanlarını çok fazla yapıyorum. Bilen arkadaşlar bileceklerdi ki kanalda videosu da vardı. Bu da bir nevi öyle bir şey olsun. Burada yapacağım olay sipersiz ve Doktor Doom kritik yemediği için arkadaşlar. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Bolca da sağlık basacağım zaten. Hey, şeye basamıyorum. Güç barı burada basamıyoruz arkadaşlar. Rakibe sadece zayıflatıcı verdiğimizde. Doktor Doom rakibe vurduğunda şok veriyor. Şok verdiğinde artık arkadaşlar ufak ufak gördüğünüz gibi çok minik miktarda güç barı basıyoruz. Bu kara aslında bence çok kolay abi. Yani ama tabii şey lazım. İşte el becerisi. Biraz da tabii ki kontrol sıkıntı. Ben bu arada çok kontrol sıkıntısı yaşadım. Dövüşte fark edeceksiniz. Ama çok problem değil yani. Biraz da tabii sabır lazım. Ondan sonracığıma 11 diye geliyor zaten. Sabırlı oynadığınız sürece hiç sıkıntı yok. Ama rakibe sersem atmıyorsunuz arkadaşlar. Sersem atarsanız siz sersemliyorsunuz. Bazen şöyle oluyor, mutlaka olmuştur. Geri çekerken sersem atıyorsunuz. Sipere gidiyor. Bak bana mesela <laughs> burada öyle oldu abi. Ya böyle bir şey var mı? Neyse ki hayvan gibi de sağlık basıyorum yani. Burada yine buna en iyi girebileceğiniz karakter Yani Doktor Doom ve Supreme Symbiote. Hatta Clairvoyant'la tavsiye ederim. Çünkü Clairvoyant'la yakma verdiğiniz anda hem üzerindeki etkiyi kaldırabilirsiniz Clairvoyant'la, hem de yakma verebilirsiniz. Bu durumda siper de atabilirsiniz. Siper attığınızda daha fazla hasar yiyecektir rakip. Dediğim gibi biraz daha sakin oynadığınız sürece çok bir sıkıntı yok. En azından Alinus'un burada olması. <laughs> Gundi'ye bak, hala yapıştırma derdinde. Ve şimdi Doktor Doom köşesinden çıkıyor. Hadi şey gibi, Rocky Balboa gibi oldu abi. Rocky Balboa böyle önce dayak yiyor falan. Sonra çıkıyor gaza geliyor ya. Benimki de şimdi o hesaba döndü böyle. Rocky Balboa yine köşeye sıkışsa da bir kere daha aha, yalnız alarm üstüne alarm uyarısı geliyor abi. Rocky Balboa köşesinden çıktı. Rakibini çatara çutara tokatlıyor. Haydi Alinus, at L2'ni. Tüm gözler sende. Güzel. Yine sağlık bastırıyor bize. Hızlıca geri çekiyorum ki arkadaşlar durdurulamazları bir an önce açsın. Yine alıkoyma tekniğiyle arkadaşlar Alinus'u yakalıyoruz. Ve hunharca ve defalarca ah ulan var ya, şurada bir sersem atabilsem nasıl döverim var ya. Burada sersem atabilmek için arkadaşlar bu karada ya yakma vereceksiniz ya da zehir. Bu karaya genelde taş adam konuyor ki bence taş adamı dövmesi de kolay. Yani alev adamla girersiniz. Dövülebilir gibi geliyor bana, yoksa şüphem mi var? Ya gerek yok, omega ile gir gene alırsın. Yani alınır. Yeter ki biraz daha sabırlı olmak lazım. Sabırlı oynandığı sürece tabii ki aşina da olmak lazım. Özellikle sersem atmadan oyna. Mesela şu anda Alinus çok güzel köşeye sıkıştırıyor. Sürekli sıkıştırıyor. Ama artık sakin oynadığın için yani oyundan kopmuyorsun. Oyundan düşmüyorsun. Düşmediğin sürece çok da bir sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi Doktor Doom'un en büyük esprilerinden bir tanesi de kritik yememesi arkadaşlar. Adam kritik yemiyor ya. Bak öyle duruyorum. <laughs> Elbette boşa düşecek. Aynen böyle boşa düştüğü zaman arkadaşlar temiz bir şekilde ekmeği çıkartıyorsunuz diyorum. Ve geldik arkadaşlar bir savaşın daha sonuna. 93 komboya karşı 14 combo. Koçum benim neredeyse benimle yavaş yavaş gitmiş. Ve arkadaşlar şöyle sonuçlara baktığımızda bir kere daha MVP oluyoruz arkadaşlar ve MVP 21 maç. 21 maç arka arkaya MVP olduk. Vatana millete hayırlı olsun. Dediğim gibi arkadaşlar savaşı zaten belli bir yerden sonra bırakmıştık. Yani ben Dragon Man'e girdiğim anda savaş bırakılmıştı arkadaşlar. Dragon Man'e girmeden önce savaş bırakılmıştı. Ona rağmen ben tabii ki savaşı bırakmadan en azından devam ettim. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Rakip takımın MVP'lerine baktığımda birinci sırada Tsubasa, ikinci sırada Kojiro Hyuga ve üçüncü sırada Kaleci Wakabayashi arkadaşlar. <laughs> Adamlar Tsubasa'lar gibi gelmiş alıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Destek olmak isterseniz tabii ki like atabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.